Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün yeni Divan Kurulu Başkanı Ahmet Ürkmezgil oldu. sekiz yüz yirmi sekiz oyun altı yüz seksen üçünü alan Ürkmezgil, Fikret Orman döneminde siyah-beyazlı kulüpte genel sekreterlik görevi yapmıştı. Beşiktaş'ta olağan Divan Kurulu Başkanlık seçimi toplantısı, Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı Rumeli Salonu'nda gerçekleştirildi. Affan Keçeci, Ahmet Akpınar, Ahmet Ürkmezgil, Engin Baltacı ve Mustafa Emir Tamer olmak üzere beş adayın yarıştığı seçimin galibi Ürkmezgil oldu. on sandıkta sekiz yüz otuz iki oy, on sandıkta yapılan oylama sonucunda altı yüz seksen üç oy alan Ürkmezgil, Beşiktaş Kulübü Divan Kurulu Başkanı seçildi. Toplamda bin sekiz yüz otuz iki üye oy kullanılırken, genel kurulda ikişer oy geçersiz ve boş sayıldı. Toplamda geçerli bin sekiz yüz yirmi sekiz oyun altı yüz seksen üçünü alan Ürkmezgil, Divan Kurulu Başkanı oldu. Seçimde Affan Keçeci dört yüz seksen altı, Engin Baltacı da üç yüz elli yedi oy aldı. Ü R K M E Z G I L İ N listesi, Ahmet Ürkmezgil'in asil üye listesinde Serdar Keskin, Şenol Demirağ, Rasim Kara, Ateş Bayazıt, Erdal Karacan, Vedat Akgün, Dilge Eraslan ve Levent Kulu yer aldı. Ürkmezgil, kulüpte iki bin on iki ila iki bin on dokuz yıllarında başkanlık yapan Fikret Orman yönetiminde genel sekreterliğinin yanı sıra icra kurulunda başkan ve başkan yardımcılığı görevinde bulundu. Kazanan B E Ş İ K T A Ş T I R, Beşiktaş Kulübü'nün yeni Divan Kurulu Başkanı Ahmet Ürkmezgil, seçimin kazananının siyah-beyazlı camia olduğunu söyledi. Sadece benim kazanıyor olmam değil, fevkalade güzel bir kongre yapıldı. Sayın Başkan'a ve heyetine de teşekkür ediyorum. Hepimizin tedirgin olduğu günler geçiriyorduk. Diğer aday arkadaşlarım da çok güzel bir kongre yaşadılar. Her şeyi çok güzel karşıladılar. Oy veren, vermeyen herkese gönülden teşekkür ederim. Bu seçimin sonunda kazanacak olan Beşiktaş'tır. El birliğiyle iyi noktalara geleceğimizi, eski günlerdeki gibi çok iyi bir camia olacağımıza yürekten inanıyorum.